Hayırlı akşamlar dostlar. Özellikle Suriye'deki son durumla başlayalım. Suriye'de ilk haberimiz rutin uçuş şeklinde paylaşılmış. Koalisyon jetleri, yani Amerika tarafından PKK'yı desteklemek için bölgeye gelen koalisyon jetlerinin 55 kilometrelik bölgede hava sahasında gezdiği duyuruldu. Ülkemizin bilindiği gibi savaş uçakları Suriye'de uçamazken işgalci uluslararası koalisyon hiç de sınırı olmayan bölgede ta Amerika'dan buraya gelip uçuş gerçekleştiriyor. Barış Pınarı Harekatı bölgesine gizlice girmeye çalışmak başlığı atılmış. PKK terör örgütü Rakka'dan ordumuzun kurtardığı Barış Pınarı bölgesine gizlice girmeye çalıştı. 3 terörist tutuklanmış durumda. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi tarafından haber servis ediliyor. Rakka'nın kuzey kırsalında Tel Abyad kentinden ordumuzun ve Suriye Milli Ordusu gruplarının kontrolü altındaki bölgelere gizlice sızmaya çalışan bir kadın, 3 terörist tutuklanmış durumda. Kaçakçıların yardımıyla bölgeye geldiklerine yönelik haber yayınlanıyor. O kadar çok karışık haber var ki dostlar, yine kim kime vuruyor belli değil. Bu kapsamda yine rejim teröristlerinin, Esad teröristlerinin Putin Erdoğan bölgesinde, yani İdlib bölgesinde Rus keşif uçaklarının uçuşu sırasında Suriye Milli Ordusu mevzilerine saldırı düzenlediği duyuruldu. Cuma sabahı erken saatlerde İdlib bölgesinde hem Suriye Milli Ordusu hem de ordumuzun olduğu bölgeler Esad tarafından hedef alınıyor. Yine bir diğer haberde terör örgütü DAEŞ'la mücadele. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre 20 Rus hava saldırısı DAEŞ'in saklandığı yerleri vurmuş durumda. Her zaman olduğu gibi Suriye çölünden bahsediyoruz. Özellikle Rakka vilayetindeki El Rasaf çölünde terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyon düzenleniyor. Nisan 2022'de, yani bir önceki ay PKK'nın işgal ettiği bölgelerde toplam 60 ölüm belgelenmiş durumda. Yine terör örgütü DAEŞ'la PKK'nın çatıştığı da belirtilirken biz buna inanmadığımızı söyleyelim. Senaryo kapsamında DAEŞ oradan çekilip PKK bir anda kahraman ilan edilip sanki oraları DAEŞ'tan temizlemiş gibi algı yapılmıştı. Bu şekilde haberlerde yayınlanıyor. Yine ordumuzun teröristleri etkisiz hale getirmesinden de bahsedilmiş. Bir taraftan da tabii ki de İranlı teröristler de bölgede kirli oyunlarına devam ediyor. Özellikle Afganları buraya getiriyorlar. İran devrim muhafızlarının askeri aracı bir çocuğa çarpmış durumda. Deir Zor'un doğusundaki Maan köyünde İran devrim muhafızlarına ait askeri aracın bir çocuğa çarpıp öldürdüğü belgelenmiş durumda.
Yine günler öncesinde 24 Nisan'da Suriye'de Suriye rejimi ve İran destekli teröristler tarafından kontrol edilen Rakka'nın batısındaki Davsi Afgan bölgesinde de iki genç çoban vurularak öldürülmüştü. İran devrim muhafızları öldürülen çobanın koyunlarını da çalmıştı. İnfaz şeklinde paylaşılmıştı. 20 ve 25 yaşlarındaki iki genç Doğu Hama kırsalındandı. Dipsi Afgan köyünde aylık ücretle koyun güdüyorlardı. Daha sonrasında yine Hizbullah milisleri de bu bölgenin çevresini kontrol ediyor şeklinde haber paylaşılmış. Yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi biz teröristleri vururken sürekli siviller vuruluyor yalanına başvurmuş. Başlık şu şekilde: 72 saatlik endişe verici sakinliğin ardından Türk güçleri Tel Tamer'da sözde sivillerin evlerini bombaladı başlığı atılmış. Onlar böyle diyorsa inanın ki çok sayıda teröristin öldürüldüğünü söyleyelim. Halep'e gidiyoruz. Halep'te güvenlik kaosu Tahrir Afrin grubuyla Suriye Milli Ordusu grupları arasında çatışma çıkıyor. Burada çok sayıda grup var. Bazıları PKK tarafından tekrardan Afrin'de oluşturulmuş gruplar. Bazıları yine terör örgütü DAEŞ tarafından kurulmuş gruplar. Bu seferki terör grubunun ismi Tahrir Afrin olarak belirlenmiş. Iraklılar Suriye topraklarına geliyor. Burada türbeyi ziyaret etmek için Iraklı Şiilerin Suriye topraklarına girmeye çalıştığı duyuruldu. Haberi görmektesiniz. Hacılar şeklinde paylaşılmış. Gel de gülme. Hacılar ifadesi kullanılıyor. Şii hacılar kutsal yerleri ziyaret etmek için Suriye topraklarına giriyor ifadesi kullanılmış. Suikast girişimi Halep'te kimliği belirsiz kişiler tarafından ülkemizin elinde olduğu bölgelerde bir polisin vurulduğu duyuruldu. Mare şehrinden bahsediliyor. Halep'in kuzeyinde burada Suriye Milli Ordusu'ndan bir polisin şehit edildiğine dair haberler var. Döviz bürosu hırsızlığı yönünde haber paylaşılmış. Döviz bürosunun Afrin kırsalında soyulduğu belirtilirken ülkemizin kurtardığı Afrin kırsalında aşiretler arasında çatışma yaşanıyor. Cinderes'ten bahsediyoruz. Tel Hamo köyünde El Hamza Tümeni ile bazı gruplar arasında çatışma çıktığına yönelik haber paylaşılmış. Rakka'da eski bir mühimmat patladı, siviller ölmüş durumda. Rakka'nın batısındaki Muvayla köyü yakınlarında tarım arazisinde eski bir savaş kalıntısı mayınının patlaması nedeniyle sivillerin öldüğüne yönelik haber paylaşılıyor. Bunun dışında PKK basını da bakalım neler yazmış, ağlaya ağlaya duramamışlar. Haberleri şu şekilde: Türkiye, Suriye'de sözde yeni bir işgale zemin hazırlamak için Rusya-Ukrayna savaşıyla dünyanın meşgul olmasını istismar ediyor şeklinde son zamanlarda artan operasyonlarımız PKK yanlısı Suriye medyasını rahatsız etmiş.
Yine Irak ordusuyla bilindiği gibi bölgede PKK arasında tekrardan mutabakata varılmıştı. Mutabakattan sonra Irak ordusu Sincar'dan tekrardan geri çekilirken Yezidi aileler yavaş yavaş Irak'ın Sincar bölgesine geri dönmeye başlıyor. Buradan haber yayınlanıyor. ABD öncülüğünde kurulan Inherent Resolve operasyonu Facebook sayfasından bir gönderide terör örgütü PKK'ya, terör örgütü DAEŞ'i yenmek için devam eden çabaları için teşekkür ediyor. Geldi gülme dediğimiz olay işte bu şekilde, her zaman olduğu gibi DAEŞ'i PKK yenmiş tarzında algı oyunlarına devam ediliyor. Suriye'deki ve Irak'taki son durumu aktarmış olduk dostlar. Şunu söyleyelim, bir önceki videomuzda Kırgızistan sınırında Özbekistan askerlerinin 3 Kırgız'ı öldürdüğünü söylemiştik. Geçen ayda aynısı olmuştu. Daha sonrasında Kırgızistan Dışişleri Bakanlığı tarafından basın açıklaması yapılıyor. 6 Mayıs'ta Kırgız Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Ceenbek Kulubayev'le Özbekistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Vladimir Norov konuşma gerçekleştiriyor. İkisinin de göreve geçen haftalarda geldiğini hatırlatalım. İki ülkenin de Rusya-Ukrayna açıklamasından sonra ne hikmetse Dışişleri Bakanları değişmişti. İki ülke dediğimiz gibi daha çok burada aslında sınır olaylarından ziyade ekonomik işbirliğine yönelik konuşmanın yapıldığı belirtiliyor. Sınır olaylarındaki soruşturma netleşene kadar iki ülkeden de bu şekilde bir açıklama gelmeyeceğine yönelik haber paylaşılmış. Evet dostlar, gerek Suriye, gerek Irak, gerekse de kardeş ülkeler Özbekistan ve Kırgızistan'daki son durumu aktarmış olduk. Kırgızistan'la Özbekistan arasındaki gerilim tabii ki de Rusya'nın işine geliyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.